Biz bu programda düzenli olarak bazı şeyleri en baştan, en baştan, en baştan yeniden ele almak durumunda kalıyoruz. Çünkü Türkiye'de siyaset belli periyotlarla kendini tekerrür ediyor ve sonra bu tekerrür içerisinde siyasilerin yaptıkları açıklamalara sanki birkaç ay önce o siyasiler o açıklamaları yalanlamamış, ona dair başka şeyler söylememiş gibi yine aynı şeyler konuşuluyor. Yani ben hatırlıyorum bundan 2 ay önce örneğin Bahçeli'nin yine aslında belediyelerle ilgili davaları hızlandırın, bir an önce sonuca erdirin derken İmamoğlu'nu serbest bırakın. Biz bu duruşmalardan, davalardan, operasyonlardan rahatsızlık duyuyoruz. İşte bunlar demokrasinin temel ilkelerine aykırıdır. Seçme seçilme hakkına aykırıdır. Neredeyse bunları diyecekler yani. Böyle mesajlar verdiği iddia ediliyordu. Sonra biz burada çıkıp hayır öyle demiyor, başka bir şey diyor, tam tersini söylüyor dedikten sonra örneğin Bahçeli de buna uygun bir şekilde çıkıp İstanbul'a örneğin kayyum atanmasını ima eden açıklamalar yapıyordu. Şimdi benzer bir süreç yine yaşandı. Dediğim gibi o tekerrür etme haliyle ilgili olarak Bahçeli bir süre önce yine şu duruşmaları bir an önce nihayetlendirin. Ne yapıyorsanız yapın, delilleri, kanıtları koyun ortaya ve bir sonuç çıkarın, uzatmayın dedi. Şimdi bunu uzatmayın dediği andan itibaren bir grup hem kanaat önderi hem de siyasetçi bu açıklamaları satın aldı. İşte yatırımcı, finansçı ağzıyla söylemiş olalım. Çünkü bunlar satın alınıyor gerçekten. Ve hemen bunun üzerine atlanıldı. Bakın işte örneğin Özgür Özel çıktı dedi ki ben Bahçeli'nin açıklamalarını destekliyorum vesaire gibi şeyler söyledi. Yine işte özellikle Medyascope çevresinde gördüğümüz liberal kalem erbabı her zamanki gibi yine bunun üzerine atladı ve dedi ki bakın işte Devlet Bey işte siyaset adamı, devlet adamı, gelmekte olanı görüyor vesaire vesaire dediler. Şimdi bakıyoruz bugünkü açıklamaya. Şu çok net. Devlet Bahçeli Selahattin Yılmaz'ın tutuklanmasından rahatsız. Niye? Çünkü işte yanındaki mafyatik tiplerden biri, Çakıcı'nın adamı, ülkücü. Yani Türkiye'de 12 Eylül'den beri ülkücü mafya konuşulur ve bu gerçekliktir, vardır yani. Yeni olan şey şudur. Örneğin Türkeş'in yanında bu tür pozlar veren adamlar asla göremezdiniz 90'lar Türkiye'sinde. Son 5-6 seneye kadar Bahçeli'nin yanında da göremezdiniz bu tür adamları ama şimdi olabildiğince devletin sahipliğine dair bir iddia üzerinden bu tür adamlarla pozlar verilebiliyor. Onlar cezaevinden çıkartılabiliyor Bahçeli'nin devreye girmesiyle. Ve üstelik yine şimdi Tutuklanmış bir figür var. Başka bir şey olduğunda, örneğin CHP'li bir belediye başkanı alındığında, tutuklandığında yargıya güvenin, yargı sürecini takip edelim deniliyor. Ama yargıya intikal etmiş bir hadise hakkında bu kadar kolay açıklama yapılıp suçsuzdur vesaire denilebiliyor. Yani bu zamanın ruhuyla ilgili bir şey. Şimdi dediğim gibi bu tutuklama ve gözaltından Bahçeli rahatsız olmuş belli. Üstelik kendisine yapılmış bir karşı hamle, kontra hamle olduğunu da bence düşünüyor. Yani hem Beyoğlu Belediye Başkanı'nın alınıp tutuklanması, hem Selahattin Aydın'ın alınıp tutuklanması belli ki iktidar içi klik ve hizipler arasındaki, yani hem AKP'nin kendi içerisindeki hem AKP MHP içerisindeki bir takım anlaşmazlıklara, gerilimlere, kırılganlıklara tekabül ediyor. Bu doğru. Bunu kimse inkar edemez. Zaten daha önceki programlarda biz şunu söyledik. Dedik ki bu tür ittifakların doğasında gerilim ve kırılganlıklar zaten vardır. Yani hiçbir ittifak, hiçbir koalisyon öyle süt liman ilerlemez, hiç kavga etmeden ilerlemez. Partilerin içerisinde kavga tartışma olmadan bu süreçler yürümez, mümkün değil. Yani bırakın ittifakları, partilerin kendi içinde dahi sürtüşmeler, kırılganlıklar, gerilimler, kopuşlar vesaire yaşanır. Şimdi buradaki esas mesele, buradan yola çıkarak MHP'nin AKP'nin Türkiye'yi götürdüğü seçimsizleştirme sürecinden, inşa ettiği rejimden, Erdoğan'a ömür boyu başkanlık aramasından, hatta Erdoğan'ın kendisinden sonraki gelecek olan figürü bile belirlemeye çalışmasından rahatsızlık duyduğu yönündeki iddia. Bu doğru değil. Esas mesele bu. Yani elbette ki gerilim var, elbette ki kırılganlık var ama bu Devlet Bahçeli'nin demokrasi aşkından, seçme seçilmeye, milli iradeye duyduğu aşktan, İmamoğlu'nun cezaevinden çıkarılmasına dair bir iradeye ve tutuma sahip olmasından kaynaklanmıyor ki. Böyle bir şey yok. Ama ısrarla önümüze Bahçeli'nin şu tutuklama ve gözaltı dalgalarını artık nihayetlendirin, iddianameleri yazın, yargılamaları yapın ve bir karar verin şeklindeki açıklamalarının özellikle muhalif cenahın, muhalif medyanın bir bölümünde ısrarla ve ısrarla Bahçeli tutuklamalardan, belediye operasyonlarından rahatsız diye veriliyor. Hayır, rahatsız değil. Rahatsız değil. Tam tersine İmamoğlu'nun cezaevinden salınmaması yönünde bir ittifak var. Bir mutabakat var. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı yapılmaması, Cumhurbaşkanı adayı yapılmaması hususunda Bütün müttefikler, yani Cumhur İttifakı'nın bütün ortakları ve devlet içerisinde bir mutabakat var. Bu çok net.
Abi zaten aksini düşünmeleri ne kadar mümkün? Yani şimdi Devlet Bahçeli bir MHP lideri ve MHP herhangi bir biçimde iktidar olmak, seçim kazanmak, böyle kaygıları, böyle beklentileri, böyle arzuları olan, buna ilişkin hamle yapan bir örgüt değil, bir parti değil. Yani Bahçeli şu an Erdoğan'ın kaybetmesiyle kaybedecek bir isim. Üstelik herhangi bir seçim kazanmadan devletin %60'ına egemen hale gelmiş bir isim. Bunu nasıl düşünebildikleri bile bir şaşkınlık yaratıcı başlık bu arada.
Yani şimdi ısrarla bir alt metin okuma modası çıktı. Yani Devlet Bahçeli dümdüz bir şey söylüyor. Adamlar ısrarla hayır bak öyle demiyor. Aslında satır aralarında şunu söylüyor. Bu metnin okuyamadığınız kodları var, şifreleri var. Siz onun ne demek istediğini anlamıyorsunuz diye bir tuhaflık ortaya çıktı. Yani ben bununla işte Bahçeli dili ve edebiyatı diye dalga geçiyorum. Yani Bahçeli sembolleri seviyor, göndermeleri seviyor, imaları seviyor. Bu ayrı bir şey. Ama söyleyeceği şeyi de söylemek istediği zaman çok net bir şekilde söylüyor. Doğrudan AKP'ye mesaj verme ihtiyacı hissettiğinde bunu AKP'ye doğrudan söyleyebileceği mekanizmaları da yaratabiliyor. Şimdi bakın, örneğin bugünkü açıklama. Yani şunu çok net söyleyeyim, hatırlatayım tekrar. Selahattin Yılmaz'ın tutuklanmasından Bahçeli rahatsız. Buna hiçbir itirazımız yok. Fakat doğrudan AKP'ye örneğin bir şey söylemek yerine çok bilinçli, planlı, programlı bir şekilde Özgür Özel'in dünkü mitingde yaptığı açıklamalar üzerinden CHP'yi sektirerek, CHP üzerinden sektirerek AKP'ye vuruyor. Ama CHP'yi de boş bırakmıyor bu anlamda. Ne diyor mesela? Özgür Özel'in Aydın'daki konuşmasında Selahattin Yılmaz ismini kiralık katil ve suikastçı diye lanse etmesi, partinin üzerinde spekülasyona yeltenmesi ayıplı ve alçalmış bir dilin sonucudur. Selahattin Yılmaz ülküdaşım ve dava arkadaşımdır. Hiçbir ülkücü kiralık katil, suikastçı, hain ya da gayrimeşru olarak tanımlanamaz, böyle adlandırılamaz. Yani şimdi zaten hani Özgür Özel dememiş de kiralık katil, o ayrı, o Sabah'ın ve bütün bir yandaş medyanın iddiası. Doğrudan örneğin AKP içerisindeki klik ve hizipler arası çatışmanın bir neticesi olarak gözaltına alınan birini bile sahiplenmiyor burada ve CHP üzerinden vuruyor. Çünkü CHP esas hedef. Bakın MHP'nin tarihini bilmezseniz MHP'nin CHP ile işbirliği yapabileceğine inanırsınız. Birazdan o tarihle ilgili birkaç örnek vereceğim. Fakat buradaki esas
Ya bu cümle şeye çok benzemiyor mu? Bu Demirel'in bana sağcılar cinayet işliyor dedirtemezsiniz. Bu tam da Maraş katliamının ardından söylemişti bunu yani.
ya o ayrı yani hani cümlenin içeriğini analiz etmiyorum.
Tam da o cümlenin.
Yoksa ülkücülere kiralık katil denmez, mafya denmez falan. Bunlar komik şeyler. Orada hiç zaten tartışma yok. Başka bir bağlamda konuşuyoruz ya, o yüzden onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Bunu söylüyor. Yani örneğin dün Özgür Özel bu Selahattin Yılmaz meselesini mitingde dile getirmese Bahçeli çıkıp doğrudan bir açıklama yapmayacak mıydı? Birkaç gün bekleyecek ve belki yine açıklama yapacaktı. Çünkü oraya sahip çıkmak durumunda. Şimdi bunu söylüyor ve çok net bir şekilde Özgür Özel'e saldırıyor. Özgür Özel belki kulağına bir şeyler geldiği için, belki yanıldığı için ısrarla ve ısrarla MHP ve AKP arasında büyük bir çatlak olduğu iddiası üzerine bir oyun kuruyor. Dediğim gibi bizim kulağımıza bir şey gelmediği, biz kulis vesaire bunları bilmediğimiz için, dışarıdan gözlemlediğimiz için bunun yanlış olduğunu düşünüyor olabiliriz. Belki de gerçekten de kulaklarına gelen bir şeyler vardır. Belki manipüle de ediliyorlardır, ediliyor olabilirler. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bunun üzerinden bir oyun kuruyor. Yani daha bir hafta 10 gün önce hem kendisi hem İmamoğlu Bahçeli'nin söyledikleri kıymetlidir dediler, değil mi? Yani yargılamalarla ilgili, yargılamalar uzamasın açıklamasını kıymetlidir diye okudular. Şimdi <clears throat> ne demiş bugün Bahçeli açıklamasında? Hani hep konuşuluyor ya İmamoğlu'nun içeride tutulmasına karşı, belediye operasyonlarına karşı MHP falan filan. Bakın diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı siyasi ikbal gayesiyle araçsallaştıran, yapılan ihalelerden alınan astronomik rüşvet paralarını adına sistem denilen mekanizmada toplayan şahsın ve çetesinin adeta bir soygun düzeni kurduğu bütün vehametiyle meydandadır. Şimdi İBB Başkanlığı'nı siyasi ikbal gayesiyle araçsallaştıran derken ne demek istiyor? Cumhurbaşkanı adaylığı diyor, değil mi? Yani Ekrem İmamoğlu İBB Başkanlığından Cumhurbaşkanı olmaya oynadı. Ve biz onun önünü kestik. Yani bu adam daha ne diyebilir? Mesela bu adamın cümlesini, bu cümleyi biz nasıl bir alt metin üzerinden ya aslında öyle demiyor, Erdoğan'a mesaj veriyor diye okuyabiliriz. Hadi bir önceki tamam, bunu kabul ediyorum. Selahattin Yılmaz'ın tutuklanmasında iktidar içi klik hizip çatışmalarından kaynaklı bir durum söz konusu. Bakalım ne zaman bırakacaklar, bıraktırabilecekler mi vesaire. Ama şimdi burada İmamoğlu'na Devlet Bahçeli daha ne desin? Diyor ki bulunduğun makamı siyasi ikbal için kullandın. Yani Cumhurbaşkanı olmak için kullandın. İkincisi, yapılan ihalelerden alınan astronomik rüşvet paraları. Demek ki Devlet Bahçeli gerçekten de İBB'nin ihalelerinden astronomik rüşvet paraları alındığını düşünüyor. Buna inanıyor ve bunu da söylüyor. Ve devamında da diyor ki sistem denilen mekanizmada toplayan şahıs. Demek ki ortada örgütlü bir yapı var. Yani yandaş medyanın söylediği, şimdilerde pek kullanmıyorlar ama ilk başlarda işte EİTÖ, Ekrem İmamoğlu terör örgütü diyorlardı neredeyse. Devamında ne diyor? Sistem denilen mekanizmada toplayan şahsın ve çetesinin. Demek ki İmamoğlu'nun bir çetesi var. İmamoğlu'nun bir örgütü var. Şimdi bu adamdan, Devlet Bahçeli'den İmamoğlu'nun tutuklanmasına karşı olduğunu Bu operasyonlardan rahatsızlık duyduğunu, İmamoğlu'nun salınması gerektiğini vesaireyi, tüm bunları nasıl bekleyebiliriz? Ha, alırsınız metni, yani herkes yapabilir bunu. Dersiniz ki ya aslında onu öyle demiyor. Yani komplocu bakış açısı öyledir. O abi aslında onu demedi. Bak bunun alt metni var. Şuraya mesaj gönderildi. Böyle okuyabilirsiniz. Ama yani bir siyasetçi ancak bu kadar düz, doğrudan, direkt bir şekilde neye nasıl baktığını anlatabilir. Yani burada ezoterik metinleri okur gibi, İncil'in şifresini, Kur'an'ın şifresini çözer gibi bir çözümleme yapmaya gerek yok ki. Siyaset bazen dümdüz şeyleri söylemekle ilgilidir ve söylüyor işte.